Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket Koç. Evet arkadaşlar, bugün sizlere retinitis pigmentosa hastalığı ile ilgili son gelişmelerden haberdar etmek istiyorum. Aslında bu videoyu geçen hafta çekmeyi düşünüyordum ama maalesef ateşli bir hastalık geçirdim. Hastaydım. Kendimi hissetmiyordum. Ondan dolayı bu haftaya kaldı. Şu an bile tam olarak iyileştiğim söylenemez ama yine de sizlerin merak ettiğini bildiğim için bu videoyu hazırlamak istedim. Ee, arkadaşlar en son çekmiş olduğum videoda e, Temmuz ayının on yedisi ile yirmisi arasında e, açıklamaların yapılacağını söylemiştim. Kısaca özet geçmek istiyorum aslında. Şimdi kanalıma yeni abone olan arkadaşlar ve onların yakınları için, kaderdaşlarımız için e, kısa bir açıklama yapayım arkadaşlar. Retinitis pigmentosa ve Stargardt hastaları için Nonoskop şirketinin yürütmüş olduğu optogenetik çalışması var. Bu optogenetik çalışmasında da biz hastalar için M C O sıfır on diye bir ilaç ürettiler arkadaşlar. Bu ilacı da e, biz R P hastalarını e, faz bir, faz iki çalışmaları bitip en son faz iki B çalışmaları bitip e, bu enjeksiyonu aldı hastalar. E, ilk etapta elli iki haftalık sonuçlar açıklandı. yetmiş altı haftalık sonuçlar açıklandı. Temmuz'un on yedisi ile yirmisi arasında da yapılan sunumda yüz haftalık sonuçların açıklanacağı söylenmişti arkadaşlar. Tabii ki biz de yüz haftalık sonuçların açıklanmasını sabırsızlıkla bekliyorduk. E, ama e, açıklamalar çok güzel arkadaşlar. E, kesinlikle moraliniz iyi olsun. E, çok güzel e, sonuçlar elde ettiklerini söylemişler arkadaşlar şirket. Bizim retinitis pigmentosa e, hastalığımız tabii ki bildiğiniz gibi genetik ve kalıtsal bir hastalık. Hastalık çok fazla ilerlediğinde aslında bu ilerleme durumu kişiden kişiye göre değişiyor. Kimisi çocuk yaşta bile görmesini ciddi anlamda kaybederken kimisi elli altmış yaşında olmasına rağmen görüşünü ciddi anlamda kaybetmemiş olabiliyor. E, bu denek olarak alınan hastaların görme oranları çok çok düşük arkadaşlar. Çünkü faz bir, faz iki çalışmalarına genel anlamıyla herhangi bir yaşanabilecek olumsuzluğa e, tedbir amaçlı e, daha çok az gören hastalar alınır arkadaşlar. Burada denek olarak alınan hastalar da parmak sayabilecek kadar az gören ve e, ışık hissinde olan hastalardı. Bunlar da alınan olumlu sonuç şöyle arkadaşlar, yüz haftalık sonuçlarda, yani neredeyse iki senelik sonuçlarda hastaların durumlarının enjeksiyon sonrasında stabilize olduğunu söylediler. E, ve şu, bu zamana kadar alınan olumlu görüş korunabildiğini açıkladılar arkadaşlar. sıfır nokta üç lokmarlık görme keskinliğinde artış olduğu söylendi. Bu da arkadaşlar harf tablo, e, harf tabelasında e, üç satır okuma anlamına geliyor arkadaşlar. Biz en son bir e, konferans yaptık göz doktoruyla. Konferansta da doktora sorduğumuzda doktor üç satırlık görme artışını yüzde yirmi beşlik bir oranla tekabül ettiğini söyledi arkadaşlar. E, yüzde otuzluk bir görme artışı olmasa da yüzde yirmi ile yüzde yirmi beşlik bir görme artışına tekabül ettiğini söyledi. Bunları da, bunu da size aktarmak istiyorum arkadaşlar. Bence bunlar çok güzel gelişmeler. En azından yüz haftalık sonuçlarda hastaların durumlarının geriye gitmemiş oluşu, e, hala e, olumlu görüşün devam ediyor oluş, oluşu, durumlarının stabil oluşu, bunlar gerçekten çok önemliydi. Sadece iki tane hastada E, alınan bir e, olumsuz sonuç var. E, orta düzeyde enfeksiyon ve e, düşük düzeyde enfeksiyon oluşmuş gözlerinde. Onlar da steroid göz damlalarıyla durumları düzeltilmiş. Herhangi bir olumsuzluk yok onun dışında arkadaşlar. E, yüz haftalık sonuçlarda böyle sizlere aktarmak istedim. E, ve e, muhtemelen şöyle arkadaşlar, e, iki bin yirmi beş Şubat ayında tedavi onayı alabilir ama e, muhtemelen faz üç çalışması da yapılabilir arkadaşlar. Faz üç çalışmaları da biliyorsunuz çok merkezi ya da çok kişi, çok merkezi, aynı zamanda çok fazla kişiyi kapsayan geniş kapsamlı bir çalışma oluyor arkadaşlar. Bu bizim için tabii ki daha iyi olacaktır. Faz üç çalışmalarında da daha iyi gören hastalar denek olarak alınacaktır muhtemelen. E, süreci yakından takip ediyoruz. En son çektiğim videoda da on yedi kişilik bir denek grubunun alınacağını söylemiştik. Bu da iki bin yirmi dört yılının son yarısında, yani Haziran ayı ve sonrasında alınacağı söylendi ama bu denek grubu tabii on yedi kişiyle faz üç çalışması yapılamayacağına göre bir ara denek grubu arkadaşlar. Tedavi kontrol amaçlı bir denek grubu sanırım. E, ya da düzeltilmesi gereken bir şey varsa ya da üstüne konulması artı e, yapılabilecek bir şey varsa muhtemelen faz üçe geçmeden önce bu on yedi kişilik denek grubunda bunlar yapılacak olabilir. Biyolojik lisans başvurusunda bulunduklarını da söylediler arkadaşlar. Tabii ki hani e, F D A'nın üstü, üstünde e, ağır bir baskı oluyor. Çünkü retinitis pigmentosa hastalığını yaşayan e, dünyada çok fazla insan var. Ve Nanoscope şirketi de bu insanlara ilaç e, üreten ilk firma olmak istiyor. Tabii bunun ticari bir pazarı da var arkadaşlar. Dediğim gibi süreci yakından takip edeceğiz. Bizler de sizler gibi e, bilmiyoruz detayları. E, şirketin yayınlamış olduğu makaleler üzerinden biz yol alıyoruz ve size o şekilde bilgi aktarmaya çalışıyoruz arkadaşlar ve doktorlardan, yakın temas kurduğumuz doktorlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda bilgi aktarmaya çalışıyoruz sizlere. Bugünlük videom bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı hiç unutmayın. Çünkü sürekli kanalımı takip etmekte zorlanabilirsiniz. Hani yeni video gelmiş mi diye. Ama bildirimleri açtığınızda en azından bildirim düşer ve yeni video geldiğinde de haberdar olmuş olursunuz. Bu şekilde arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.